Dolayısıyla hastalar bir takım şikayetler baş gösterdiğinde sanırım birçok branş dallarını e, ziyaret ediyorlar tam teşhis konuna kadar.
Evet, evet, evet.
Burada e, Türkiye'den rakamlar var mı? Ne kadar sıklıkla görülür lenfomalar ve kadın veya erkekte daha mı sık görülür?
Son beş yıla kadar Türkiye'de güvenilir rakamlar olmamasına rağmen, şimdi Türk Hematoloji Derneği ve Sağlık Bakanlığı'nın çalışmalarıyla giderek rakamları daha belirgin hale getirmeye ve bildirilmesi zorunlu hastalıklar grubuna almaya başlandı. Onun için kendi verilerimizi de çok daha güvenilir bir şekilde sunmaya başladık. Bizim verilerle Avrupa verilerini kıyasladığınızda zaten lenfoma türleri arasında bölgeye yönelik bazı farklılıkların olduğu da ortaya çıktı. Bu tabii bu bölge hekiminin deneyimi ve hastanın tedavisi açısından da bir avantaj sağlamaya başladı. Tahmin ediyorum ki önümüzdeki yıllarda çok daha güvenilir verilerle karşınıza çıkacağız. Ancak şu bir gerçek ki yıllar içinde özellikle lenfomayı iki gruba ayırıyoruz. Hodgkin lenfoma dediğimiz ve ağırlıklı olarak bezelerle karşımıza çıkan ve non-Hodgkin lenfoma dediğimiz bezelerle çıkabildiği gibi biraz önce bahsettiğim gibi mide, gastrointestinal sistem, böbrek gibi beze dışı organlardan da yani solid organlardan da orijin alan lenfomalar vardır ve bu Hodgkin dışı lenfomaların sıklığında yıllar içinde yüzde dört artışla giderek artan bir trend görüyoruz Hodgkin dışı lenfomalar.
Evet,